Her baş dönmesi ilaçla tedavi edilmez. Özellikle denge kristalleri yerinden çıkmışsa bunun tedavisi bilgisayarlı V N G adını vermiş olduğumuz cihazlarla denge taşlarını yerine koymaktır. Burada ilaçlı tedavinin herhangi bir yeri yoktur. Ancak hastalarda manevra yaparken veya yaptıktan birkaç gün sonra oluşan bazı bulantı veya baş dönmesi şikayetleri ilaçlarla bastırılabilir. Ancak hastalık, denge kristali hastalığı sadece manevralarla tedavi edilebilir. İç kulak tansiyonu, Meniere dediğimiz hastalıkta ise ilaçlı tedavinin yeri vardır. İç kulak sinirinin iltihabında da yine ilaçlı tedavi kullanıyoruz. Ama otoskleroz yani kulaktaki kireçlenmelerde ise, buna bağlı olan vertigoda ise asla ilaçlı tedavinin de bir yeri yoktur.